Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Algida ile Kazan'da davet kodu nasıl alınır? Yani Algida ile Kazan'da davet kodumuzu nasıl öğrenebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Algida ile Kazan uygulamasına üye olurken bizden bir tane davet kodu istiyor. Ancak bu davet kodunu sadece Algida ile Kazan uygulamasına daha önceden üye olan biri size verebilir. Mesela ben şu anda Algida ile Kazan'a üyeyim. Şimdi sizlere Algida ile Kazan davet kodumu açacağım. Bunu da yaparken nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle Algida ile Kazan uygulamasından hesabıma giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın sol üst köşede profil adam seçeneği var. Sol üst köşedeki profil adam seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra burada dördüncü sırada arkadaşına öner seçeneği var. Arkadaşına önere basıyorum. Bastığımda bakın arkadaşlar, Algida ile Kazan davet kodum burada çıktı. Eğer Algida ile Kazan'a üye olacaksanız burada yazan davet kodunu davet kodu kısmına yazarak üye olabilirsiniz. Yani benim davet kodumu kullanabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.